Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında bezelye garnitür hazırlayacağım. Odun ateşi lezzetinde çok güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Hani köylerde, kazanlarda kaynatırız ya, o lezzeti bu tarifte yakalayabileceksiniz. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle burada 2 kilo bezelyem var. Şimdi bezelyelerimi ayıklayarak başlıyorum. Bu arada bezelyelerim de çok güzel çıktı arkadaşlar. İri taneli bezelyeler çok güzel oluyor. Dolgulu oluyor bir de içleri. Bezelyelerimin hepsini ayıkladım. Şimdi bol suyla 2-3 kez yıkayacağım. Bezelyelerimi bol suyla 2-3 kez yıkayıp suyunu süzdürdüm. Kenara alıyorum. Burada 700 gram kadar havuç, yaklaşık 700 gram da patatesim var. Kabuklarını soydum. Bol suyla yıkadım. Şimdi onları da küp küp doğramaya geçiyorum. Öncelikle havuçlarımı doğrayarak başlıyorum. Şöyle büyüklüğüne göre bölelim ve havuçlarımızı küp küp doğrayalım. Küp küp doğradığım havuçlarımı kaseme alıyorum. Şimdi de havuçları doğradığım gibi patateslerimizi küp küp doğrayalım. Doğradığım patateslerimi de derin bir kaseye alıyorum. Patateslerimi bir kere sudan geçiriyorum, fazla nişastası gitmesi için. Şimdi bütün malzemelerimizi bir leğene koyup hepsini eşit şekilde karıştıracağım. Bezelyemizi aldık. Üzerinden patates ilave edelim. Hepsini ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Şu kadar ayırdım. Ölçüsüne bakıp ona göre kalanı da katacağım. Öncelikle şöyle bir karıştırayım. Evet, kalan patatesimi ve havucumu da ilave ediyorum. Tekrardan karıştırmaya devam edelim. Kavanozlarımı ve kapaklarımı hazırladım. Kapaklarımı 5 dakika kaynattım arkadaşlar. Kavanozlarımı da sirkeli ve sıcak suda güzelce yıkadım. 5 tane yarım litrelik kavanozlardan kullanacağım. İsterseniz 1 litreliğe koyun, isterseniz 300 milimliklere koyun. Şöyle bir huni yardımıyla garnitürümü kavanozlara koymaya geçiyorum. Şöyle koydukça da sallayalım. Daha fazla alsın.
Şöyle bir parmak kalacak şekilde kavanozlarımızı dolduralım. Kavanozlarımın hepsini doldurdum arkadaşlar. Tam ölçüyle 5 tane kavanozumuz çıktı. Dolu dolu. Şimdi üzerlerinden birer tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanın arkadaşlar. Sofra tuzu kullanırsanız konservenizin ömrünü azaltır. Birer tatlı kaşığı üzerlerinde her birinin üzerinden ekliyorum. Şöyle birer çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şimdi kavanozlarımızın üzerinden fokur fokur kaynamış su ekliyorum. Kavanozlar dolana kadar yavaş yavaş dökelim. Çok değişik ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi köz tadında. Kanalımda komposto tarifleri de var. Fırında hazırladığım yağlı biber turşusu var. Kanalımdan bakıp onlardan da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda ne gerek var diyen arkadaşlarımız var. Ocakta bir 10 dakika kaynatırız yeterli olur diye. Ama bunun lezzeti bir başka oluyor. Ben de ocakta kaynatabilirim. Hem daha pratik olur ama bunun lezzeti de bir başka oluyor. Suyunu döktükten sonra şöyle bıçakla kavanozun 2-3 yerinden şöyle tabana kadar havasını alalım. Mutlaka bu işlemi uygulayalım arkadaşlar. Bu tür konservelerde havasını almak çok önemli. Havasını aldıktan sonra şu şekilde bıçakla bastıralım. Suyu azalan kavanozlarımıza şöyle çok az üzerinden su ekleyelim. Şimdi kapaklarını sıkı sıkı kapatalım. Önce şöyle 2 veya 3 kez dişi oturacak şekilde sola doğru kıvratalım. Gördüğünüz gibi kavanoz oturdu arkadaşlar. Şimdi kapak oturdu. Şimdi sıkıca kapatalım. Konservelerde kapak çok önemli arkadaşlar. Kapağı kapatırken kesinlikle dikkat edelim. Kapak kapanmazsa konservemiz bozulma yapar. Kapak iyice kapandıktan sonra hiçbir şekilde konservemiz bozulmaz. Şimdi arkadaşlar fırına koymak için hazırlıyorum. Şöyle tepsimizin tabanına peçeteyi serelim. Şişeler yuvarlanıp birbirine çarpmaması için bu şekilde peçeteyi yerleştirdikten sonra sıkı sıkı kapağını kapattığımız kavanozları şu şekilde yatırarak tepsimize dizelim. Evet arkadaşlar, daha neredeyse şöyle koyarsak bayağı bir kavanoz alıyor.
4, 4'te 1 alırsa fırın tepsisine tam 8 tane yarım litrelik kavanoz sığabiliyor arkadaşlar. Ben şu şekilde fazla olmadığı için seyrek seyrek koyuyorum. Dediğim gibi 8 taneyi yerleştirebilirsiniz. Aldığı kadar koyabilirsiniz, dolana kadar. Şimdi çaydanlığımda kalan yaklaşık 3 su bardağı kadar suyu tepsimin tabanına döküyorum. Mutlaka bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Gerçekten lezzeti bir ayrı güzel oluyor. Dondurucuya koyduğum garnitür tarifim de var. Dilerseniz dondurucuya koymak isteyen arkadaşlarımız bakıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi fırına koymaya. Fırını önceden ısıtmıyoruz arkadaşlar. Şimdi tepsimi sürdüm mü hemen fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Ne kadar süre kaynattığımı da sizlere göstereceğim. Fırını önceden ısıtmıyoruz arkadaşlar. Tepsimizi fırına sürdükten sonra 180 dereceye ayarlayıp fırınımızı açıyoruz. Ne kadar vakumladığımı da sizlere detaylı olarak söyleyeceğim. Şimdi fırına sürüyorum. Garnitür konservelerimi 45 dakika fırında vakumladıktan sonra fırından çıkardım arkadaşlar. Şu şekilde ara ara da şöyle 45 dakikanın içinde 1-2 kere de kavanozları hafiften fırını öne alıp tepsiyi şöyle döndürdüm. Şimdi tepsiden çıkartıyorum. Kavanozlarımızı şöyle bir bez yardımıyla elimizi yakmadan çıkartalım. Kavanozlardan arada bir fıs diye ses çıkıyor arkadaşlar. Hiç tereddüt etmeyin. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi kavanozlarımızın kapaklarını tekrar bir kere daha şöyle sıkıştıralım. Şimdi de üzerine kalın bir bez kapatalım. Sıcağıyla bir gün bekletelim. Bir gün beklettikten sonra serin ve gölge yerde saklamak üzere bir yıl boyunca konservenizi tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yemeğini yapın, salatasını yapın. Çok güzel oluyor. Gerçekten çok pratik bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.